İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi böyle bu atmosfere baktığımız zaman ne düşünüyoruz?
Tabii ki öncelikle tüm davetlerin ve bizleri davet eden Yeşilhisar Belediye Başkanımıza, Yeşilhisar Platformu Başkanı'na bir kez daha teşekkür ediyoruz. Mübarek Ramazan Bayramı'nın öncesinde böyle bir birlikteliğin içerisinde bulunmak bir Yeşilhisarlı hemşehri olarak ve mesai olmaktan bizler de mutluyuz. Gerek davet edenler, gerek davete icabet edenlere kurumumuz, şahsımız, tüm katılımcılar adına teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. İlerliyoruz şimdi.
Gelirken de buraya gelir, burada şey yaparız.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz tekrar iftar programımıza. Bugünün anısına düşüncelerinizi bir alalım beyefendi.
Vallahi biz memleketten çok uzaktayız. Aşağı yukarı 30 yıldır. Düzenleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Çok mutlu etti bizi. Tekrar çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Faruk adını da söyle. Faruk.
Ertuğrul Harmancı.
İyi akşamlar diliyorum. Öncelikle tüm katılan hemşehrilerimize. Organizasyonu gerçekleştiren başta Sami Bey, Hüseyin Bey olmak üzere bu katılımı sağlayan tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Devamını bekliyoruz.
Ben de hemşerilerimin söylediği gibi insanlara birlikteliği hatırlatan böyle bir mübarek gün akşamında iftar vesilesiyle bir araya gelmekten gerçekten çok mutluyuz. İnşallah bunlar daha sonra bu duyguların devamında bizlere bir öncülük edecektir. Herkese katılımından dolayı teşekkür ediyoruz. Bu